İlk söz Barış Yarkadaş, İstanbul Milletvekili. Buyurun Sayın Yarkadaş.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. CHP'nin gazetecilerin sorunlarının araştırılması için verdiği grup önerisi hakkında söz almış bulunmaktayım. Basın özgürlüğü halkın bilgi edinme ve gerçekleri öğrenme hakkıdır. Çağdaş demokrasilerin olmazsa olmazı basın özgürlüğüdür. Ancak ne yazık ki bugünün Türkiye'sinde basın özgürlüğünden söz edebilmek mümkün değildir. Basın %49 oy aldığı için her şeyi yapabileceğine inanan bir iktidar tarafından dört kollu saldırıyla karşı karşıya kalmıştır. Gazeteciler sarayın ve hükümetin baskısı yüzünden nefes dahi alamamaktadır. İktidar kendisini eleştiren gazete ve televizyonlara el koymakta, gazetecileri hapse attırmaktadır. İş güvencesi olmayan, sendikasızlaştırılan gazeteciler ayakta kalma mücadelesi vermektedir. Öyle ki gazetecilerin içinde bulunduğu durumu anlatmak için şöyle kısaca bir tabloya bakmak gerekmektedir. Şu an 33 gazeteci yazdıkları ve söylediklerinden dolayı cezaevindedir. 7000 gazeteci işsizdir. Bu sektörün %30'unun işsiz olduğu anlamına gelir. Medya kuruluşlarında toplu sözleşme, sendika ve editoryal bağımsızlık yoktur. Medya iktidarın baskısı yüzünden sansür ve otosansüre teslim olmuştur. Türkiye'de bugüne dek 100 binden fazla siteye erişim engellenmiştir. Kuşkusuz bu tablo daha da uzatılabilir. Ancak sanırım artık istatistik vermeye gerek yok. Zira sansür ve otosansür hiçbir itiraza yer bırakmayacak şekilde gözlerimizin önünde cereyan ediyor. Her şey gözlerimizin önünde olup bitiyor. AKP iktidarı ve medyası hiçbir farklı sese tahammül edemiyor ve susturmaya çalışıyor. Bakın, çok değil, daha birkaç gün önce Diyarbakır'dan hepimizin vicdanlarına çağrı yapan bir ses yükseldi. Kanal D'de yayınlanan Beyaz Şov'a bağlanan Ayşe öğretmen, Doğu ve Güneydoğu'da neler olup bitiyor? Farkında mısınız? Anneler, çocuklar, bebekler öldürülüyor demiştir. Tabii bunlar AKP milletvekillerinin sorunu olmadığı için onlar öylesine bakıyorlar. Ayşe öğretmenin bu sözlerini kamuya ulaştıran Kanal D ve Beyaz günlerdir linç ediliyor. Çocuklar ölmesin diyen Ayşe öğretmen ile Beyaz terör örgütü propagandası yaptıkları için soruşturmaya uğruyor. Analar ağlamasın diyen Yalçın Akdoğan ise barış havarisi oluyor. Sevsinler böyle demokrasiyi.
İktidar ve yandaşları onların özrü yetmez, konuklar ve alkışlayanlar da özür dilesinler diyor. Ve bunun için yandaş medyada kampanya açılıyor. Nedir bu telaş? Neyi saklamaya çalışıyorsunuz? Neden korkuyorsunuz? Ayşe öğretmen hiç kimseyi suçlamadı. Siz neden üstünüze alındınız AKP iktidarı olarak ve Ayşe öğretmeni linç etmeye çalışıyorsunuz? Neredeyse tüm ülkenin kuyruğa girip sizden özür dilemesini bekliyorsunuz. Bakın, sizin bu yaptığınız benim aklıma ünlü düşünür Roland Barthes'ın sözünü getiriyor. Diyor ki ünlü düşünür, faşizm konuşma yasağı değil, söyleme mecburiyetidir. Bu tanım AKP'ye nasıl da uyuyor? Nasıl uyuyor değil mi? AKP ve yandaşları herkesin onlar gibi olmasını, ölenler karşısında üzülmesini değil, sevinç çığlıkları atmasını istiyor. Hayır, biz size benzemeyecek, bu ülkede ölen her yurttaşa üzülecek ve bu ölümlerin sona ermesi için mücadele edeceğiz. Aklımızı, vicdanımızı, duygularımızı sizin insafınıza terk etmeyeceğiz. Yaşayan ölüler olmayacak, Ayşe öğretmenin çığlığının bastırılmasına izin vermeyeceğiz. Tabii ki sizin için de söylemiş Ayşe Hanım, sizin için de söylemiş. Ölen çocuklara sevinen zavallılar var demiş televizyonda. Sevinebilirsiniz. Siz baskı, yasak ve sansürle ayakta durabileceğinizi sanıyor. Bu yüzden Sultanahmet'teki saldırıya bile hemen yayın yasağı koyuyorsunuz. Çiftliğiniz hale getirdiğiniz TRT'de ise Cumhuriyet'in değerlerine saldırıyorsunuz. Şunu unutmayın ki bugünlerde gelip geçecek. %49 da alsanız bir gün bu koltukları ve iktidarı terk etmek zorunda kalacaksınız. Ve hiçbir zaman bu ülkede Ayşe öğretmenlerin hepimizin vicdanlarına seslenen çığlığını bastırmaya gücünüz yetmeyecek. Öldürülen çocuklar için eğer Ayşe öğretmen isyan ediyorsa bu hepimizin umutlarını diri tutmamız açısından önemlidir. Türkiye'yi öyle bir karanlığa soktunuz ki karanlığın en koyu olduğu anda yaşıyoruz. Ama unutmayın, Vietnamlı devrimciler şunu söylemişti. Karanlığın en koyu olduğu an, şafağın en yakın olduğu andır. Türkiye AKP'nin bu karanlığından kurtulmasını da bilecektir. Bunu da hep birlikte yaşayacağız.
Bakın, siz bu ülkede çocuklar ölmesin diyen bir öğretmene dahi tahammül edemiyorsunuz. Ve o öğretmen hakkında terör örgütü propagandası yaptı diye savcılara talimat verip soruşturma açtırıyorsunuz. İşte buradan Cumhuriyet Halk Partisi olarak yüzlerce kez söylüyoruz. Çocuklar ölmesin, çocuklar ölmesin, çocuklar ölmesin, çocuklar ölmesin, şeker de yiyebilsinler. Ama siz varın ölen çocuklar için sevinin, ölen anneler için sevinin ve döktüğünüz kana bakarak bundan memnun olun. AKP iktidarı bu kanda boğulacaktır, döktüğü kanda boğulacaktır. Bunca kan, bunca infaz, bunca baskıyla iktidarınızı ayakta tutamazsınız. Medyayı baskı altına aldınız. Aydın Doğan'ı tehdit ettiniz. Yandaş yapamadıklarınızın üzerine maliyeyi saldınız. Yetmedi, Can Dündar ve Eren Erdem Gül'e kumpas kurdunuz. Kumpas kurdunuz, onları cezaevine attırdınız. Savaş suçlarınız konuşulsun istemiyorsunuz. Bütün dünya sizin savaş suçlarınızı izliyor. Ne yaparsanız yapın savaş suçlarını örtemezsiniz. İşte Can Dündar ve Erdem Gül gazeteciliğin onurunu ayakta tutuyor ve içeriden de tırnaklarıyla kaza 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 gazetecilik yapıyor. Onlar sizin kamu bankalarından beslediğiniz gazetecilere benzemiyor. Tak dediğinde şak diye yazan gazeteciler olmadığı için rahatsızlık duyuyorsunuz. 11 yurttaşımız öldürüldü bugün ve yurttaşlarımız bunu Alman kanallarından, İngiliz kanallarından ve dünyanın değişik yerlerindeki medyadan öğreniyor. Neden yayın yasağı koydurtuyorsunuz? TRT'yi babanızın çiftliği haline getirdiniz. Bu cumhuriyetin kurucusu Mustafa Kemal Atatürk'e, Ulusal Kurtuluş Savaşımızın liderlerinden olan İsmet İnönü'ye alçakça saldırılar yaptırıyorsunuz. Bunların hesabının sorulmayacağını mı düşünüyorsunuz? Bunları unutacağımızı mı sanıyorsunuz? Sizin unutacağınız değerler olabilir. İktidardan gittiğinizde her şeyi unutmuş olabilirsiniz. Ama unutmayın ki Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren milyonlar ve Mustafa Kemal Atatürk'e yürekten bağlı olan milyonlarca yurttaş sizin bu yaptıklarınızı unutmayacak. TRT'yi babanızın çiftliği gibi kullanamayacaksınız. Bugünlerde gelip geçecek. Bunların hepsinden emin olun. Alo Fatihlerle medyayı teslim alabilirsiniz. Ama halkın vicdanını teslim alamazsınız. Dünya her zaman bunu görmüştür. Diktatörler, diktatör bozuntuları, diktatörlüğe heveslenenler tarihin çöplüğündeki yerini almıştır, alacaktır.
Mustafa Kemaller, İnönüler ve onların Ulusal Kurtuluş Savaşı'ndaki arkadaşları TRT'den saldırsanız da, hakaret etseniz de her zaman bu milletin yüreğinde, gönlünde ve kalbinde olacaktır. O yüzden gelin bu yanlıştan vazgeçin. Kamu bankalarıyla desteklediğiniz yandaş medyayla milletin değerlerine saldırmayın. Bugünler de gelip geçecek. Dün burada oturanlar artık yok. Bu milletin kendisi benim, kendisi. Uzaydan gelmedim. Bu milletin kendisi biziz. Millet görmek istiyorsanız bakacaksınız. İşte Cumhuriyet Halk Partisi orada. Milletin temsilcileri olarak geldiler, onurlu yerlerini aldılar. Cumhuriyet Halk Partisi'ne oy veren milyonları ve seçimlere katılan tüm yurttaşlarımızı, milli iradeyi ortaya koyan tüm yurttaşlarımızı saygıyla selamlıyor. Bu karanlık günlerin geçeceğini de buradan bir kez daha ifade ediyorum.
Teşekkür ederim Sayın Yarkadaş.